Süper Lig'in 28. haftasında deplasmanda Ankaragücü'ne 2-1 yenilen Galatasaray'ın başkan yardımcısı Yusuf Günay, hakem yönetimini eleştirerek, çifte standart var, adalet yok, dedi. Günay, maçın ardından yaptığı açıklamada, Galatasaray'a kolay penaltı ve kırmızı kart çıktığını belirterek, çifte standart var, adalet yok. Mostafa Mohamed'e verilen kırmızı kart, asla kırmızı kart değil. Bunu spor kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Galatasaray'ı engellemek isteyen bir program var. Bunu görüyoruz ama buna asla müsaade etmeyeceğiz, ifadelerini kullandı. Adil olmayan yönetime saygı duymuyoruz, diyen Günay, şöyle devam etti. Bunun tüm spor kamuoyu önünde tartışılmasını istiyoruz. Gerçekten bu kırmızı kart, resmen talimatla verilmiş kart gibi. Asla kırmızı kartla alakası yok. Sayın Cüneyt Çakır var da. Madem Trabzon'daki pozisyonda faul yok, bugünkü pozisyonda niye çağırmadı, davet etmedi? Davet etmesi lazım. Çünkü bunun kırmızı kartla alakası yok. Çifte standartlarla verilen kararlara saygı duymuyoruz. Günay, federasyonu uyarıyoruz, adil yönetim bekliyoruz. Şampiyonluk yolunda Galatasaray camiası olarak bunlara boyun eğmeyeceğiz. Kim ne yaparsa yapsın, bu sene şampiyonluğu göğüslemek için camia olarak el birliğiyle kenetlenerek sonuca yürüyeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Kimsenin bizi engellemeye gücü yetmez, diyerek sözlerini tamamladı. Ankaragücü Galatasaray maçının özetini izlemek için dokunun. Süper Lig'in 28. haftasında oynanan tüm maçların özetlerini izlemek için dokunun. Burhan Can Terzi Ajansspor. Süper Lig'de 8'de 8 yaptıktan sonra seriyi Ankaragücü deplasmanında bırakan Galatasaray'da, saha içi problemler de yüksek sesle konuşulmaya başlandı. Ankara deplasmanı öncesi özellikle son iki maçta yaşanan üretkenlik problemleri homurdanmalara sebep olsa da çok net ifade edilmiyordu. Aslında Galatasaray'da Fenerbahçe derbisinden sonra bazı taşlar yerinden oynamıştı. Merkez bölgede Belhanda ile Taylan kenara gelirken Etebo ile Gedson Fernandes ilk 11'e monte edilmişti. Etebo mücadelesiyle takdir toplasa da sonrasında Galatasaray'ın oyunu Nijeryalı futbolcudan bağımsız hem Taylan Antalyalı'ya hem topun rakip kaleye yaklaşmasını sağlayacak merkez oyuncusunu çağırmıştı. Ceza sahasına 0 isabetli pas. Galatasaray, Ankaragücü deplasmanına da Etebo, Gedson ve Emre Kılınç merkez üçlüsüyle çıktı. Emre Kılınç devre arasında kenara gelirken, Etebo ile Gedson oyuna devam etti. Maç sonuna gelindiğinde 3 oyuncunun da istatistiklerde rakip ceza alanına tek bir isabetli pas atamadığı görüldü. Merkezden hücum yüzdesi düşük. Galatasaray'ın, Ankaragücü karşısında merkezden hücum yüzdesi %20,9'da kaldı. Bu yüzde Belhanda ile Taylan'ın ilk 11'de görev yaptığı Kadıköy deplasmanında %25,5'ti. Gedson 4 maçta sadece bir defa. Galatasaray'ın ara transfer döneminde flash bir hamleyle kadrosuna kattığı Gedson Fernandes, şu ana kadar beklentilerin altında kaldı. Şu ana kadar 4 lig maçına ilk 11'de başlayan Portekizli futbolcu, ligde skora katkı sağlayamadı. 4 lig maçında rakip ceza sahasına sadece bir defa isabetli pas atabildi.
Feghouli, dün Ankaragücü karşısında süre bulduğu yaklaşık 15 dakika ceza sahasına 3 isabetli pas gönderdi. Saracchi olmayınca. Geçen sezonda Saracchi ile iyi bir uyum sağlayan Henry Onyekuru, bu sezonda gelir gelmez flash bir başlangıç yapmıştı. Ancak Saracchi'nin sakatlığının ardından Nijeryalı futbolcuda da düşüş başladı. Son 3 maçtır düşüş gözlenen Onyekuru, Ömer ile sol kanatta aradığı uyumu bulamadı. Ömer ortalama bir performans sergilese de Onyekuru, Saracchi'nin oluşturduğu alanları arıyor. Sivas maçı öncesi çözüm bekleniyor. Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim, Sivasspor karşılaşması öncesi yeni bir taktik anlayışa gitmesi bekleniyor. Özellikle Taylan Antalyalı'yı yeniden oyuna dahil etmesi beklenen Terim'in, Onyekuru'nun da daha üretken olması adına sol çizgide yeni çözümler bulacağı düşünülüyor. Orta sahaların rakip ceza sahasına isabetli pasları. Fenerbahçe maçı. Belhanda. 3, Taylan. 1 kilit pas, Emre Kılınç. 2. Kasımpaşa maçı. Gedson. Emre Kılınç. 2, Etebo. 1. Alanya maçı. Gedson. 1, Emre Kılınç. Etebo. Erzurum maçı. Gedson. Emre Kılınç. Etebo. 4. Ankaragücü maçı. Gedson. Emre Kılınç. Etebo. Feghouli. 3. Galatasaray'ın son 5 maçta merkezden hücum yüzdesi. Fenerbahçe. 25,5. Kasımpaşa. 23,7. Alanya. 25,9. Erzurum. 22,5. Ankaragücü. 20,9.